31 Ağustos 2024 okulun bahçesindeyiz. Defne Hanım'ın ilk bisiklet macerası başladı. Buyurun Defne Hanım.
İlk değil, iki.
Öyle mi?
İki şeyli ya Allah'ım demeyin.
Hayranlarınıza bir şey söylemek ister misiniz?
Ya ne hayran ya. Boş ver
<laughs> Hadi bakalım. İzliyoruz. En son benim yanımda bitir, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi gel bu tarafa. Aferin, bas babacığım. Gel şimdi bas, burada frenine bas. Hadi gel bakalım. Süpersin. Buraya gelince frene bas, tamam mı? Evet, bas frenine. Aferin. Harikasın Defne. El salla şimdi. Bir el sallar mısın?
Vazgeçtim, yine açacağım.